Son pişmanlık neye yarar? Her şeyi el buraya kadar.
İklimden Bir Haber programıyla yine birlikteyiz. Ben Yasemin Mıstıkoğlu, iklim gazeteciliği yapıyorum. Bu programın odak noktası sürdürülebilirlik ve iklim krizi. Bugün başlayan yeni yayın dönemimizde de odak noktam yine değişmiyor ama konuklarım daha farklı sektörlerden olacak. Elbette her biri kendi alanında uzman kişiler ve bugün yeni yayın dönemimize başlıyoruz. İlk konuğum Türkiye'de sürdürülebilirlik denildiğinde akla gelen ilk isimlerden Doktor İzel Levi Coşkun. Sayın Coşkun, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
E, For, e, Forvis Mazars Türkiye C E O'su ve Kurumsal Sürdürülebilirlik Elçisi dersem doğru telaffuz etmiş oluyor muyum Sayın Coşkun?
Nasılsınız? Oluyorsunuz, oluyorsunuz. Tekrar merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. E, sizinle yeni yayın dönemine başlıyor olmak beni gerçekten çok heyecanlandırdı. E, umarım siz de keyif alacağınız bir program olur. E, sohbete başlamadan önce elbette sürdürülebilirlik konuşacağız ama sohbete başlamadan önce görüşlerinizi çok merak ettiğim bir konu var. Sormak istiyorum izninizle. Ee, geçtiğimiz günlerde Trump'ın Birleşmiş Milletler toplantısında yaptığı bir konuşma vardı.
Buyurun.
Ee, nasıl buldunuz o konuşmayı?
Ee, şimdi şöyle, biz popülist liderler e, bir şeyler söylediği zaman rasyonel olarak bir e, takım çıkarımlarda bulunmaya çalışıyoruz. Fakat e, bu insanlarda böyle bir şey olmadığından dolayı bir şey söylediğinde bu şunu ifade ediyor dediğimiz bir noktada, bunu Ukrayna'da da gördük.
Hı hı.
Tamamen farklı bir şeyi birkaç ay sonra söyleyebiliyor. Dolayısıyla ben burada işte bu insanların ne dediklerinden ziyade aslında genel olarak e, dünyanın ne ihtiyacı var ve biz ne yöne doğru gitmeliyiz, ben ona konsantre olmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Çok fazla bu konularla ilgili e, yorum yapmaya, yapmamaya gayret ediyorum. Çünkü e, dediğim gibi biz e, rasyonel çıkarımlar yapmaya çalışıyoruz ama bir dedikleri bir dediklerini tutmayan insanların e, ne dediğinin aslında e, evet tabii ki çok ciddi bir etkisi var bu kadar büyük bir e, güç e, olarak.
Hı hı.
Ama biz e, yolumuzdan şaşmayalım e, diyerek ben kendi mesajımı vermeye çalışayım.
Bu konuşma ülkemizde ve dünyada bir karşılık buldu mu sizce?
Bunu zaman gösterecek. Çünkü sonuç itibariyle hepimizin arasında bir bağ var.
Evet.
İşletmelerin arasında da çok ciddi bir bağ var.
Değil mi?
Ve dünyanın bu duruma gelmesinde de ülkelerin, işletmelerin çok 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 ciddi bir rolü var. Bu yadsınamaz.
Hı hı.
Dolayısıyla bu noktada Bu tip e, konuşmalar, bu tip mesajların arkasından hemen e, bir takım adımlar e, atılıyor. E, efendim e, iyi gözükelim, sıkıntı olmasın, biz de bunu böyle destekliyoruz falan gibi.
Evet.
E, ama en başta verdiğim e, mesajdan da e, ben geri adım atmamak gerektiğini e, düşünüyorum.
Hı hı.
E, bazı şeyler yapılıyorsa da nasıl greenwashing adına yapılıyorsa e, belki de e, TrumpWashing e, gibi de e, bazı şeyler <laughs> değerlendirilebilir.
Hı hı. <laughs> Çok iyi.
E, e, o yüzden
Çok iyi, TrumpWashing. Bu konuyu da çok abartmayayım ben e, ama son bir dedikodu vereyim bu konuyla ilgili. Trump bu söylemi yapınca ben de biraz araştırdım. Sonra öğrendim ki kendisi de iklim krizi e, sebebiyle Florida'da bir malikanesi var, yüz yirmi altı odalı. E, Florida en fazla iklim krizinden etkilenen yer bu deniz seviyesinin yükselmesiyle ilgili. iki bin on yedi yılında bu malikane için Florida Çevre Koruma Dairesi'ne bir başvuruda bulunmuş. Belgede de açıkça deniz seviyesinin yükselmesi ve iklim değişikliği kaynaklı riskler ifadesi yer almış. E, böyle de bir bilgi vererek e, biz kendi konumuza geçelim. Ne dersiniz?
efendim şaşırdık mı hiç şaşırmadık diye cevap vereyim ben de.
<laughs> Çok iyi. Şimdi sürdürülebilirlik, e, bu kelimeyi söylerken de çok zorlanıyorum aslında. Bir, bir çırpıda çıkmıyor ağzımdan. Sürdürülebilirlik konuşmak istiyorum sizinle. Sizi dinlediğim platformlarda da gerçekten çok besleniyorum ben. E, dinleyicilerimizin de e, sizden e, yararlanmasını istediğim için böyle bir program yapıyorum. Sürdürülebilirlik sadece çevreyle mi ilgili e, Sayın Coşkun, yoksa ekonomik ve toplumsal boyutları da kapsıyor mu diye ilk sorumu sormak istiyorum.
Ee, şöyle e, genel itibar bu şekilde, yani sadece sanki sadece çevreyle ilgiliymiş gibi e, gözüküyor. Fakat e, nasıl biz sadece zamanında hep ekonomi, finans e, diyerek toplumsal ve çevresel etkileri e, dışarıda bıraktıysak, sadece çevre deyip e, toplumsal ve kurumsal açıdan bakıldığında da yönetimsel ve organizasyonel konuları dışarıda bıraktığımızda hep olayın bir tarafı eksik kalır. Bu yüzden de e, üçünün bir arada olması, üçünün bir arada bağının kurulması ve o bağla birlikte e, bir e, yol haritasının çizilmesi sürdürülebilirlikte çok önemli.
Hı hı.
Çünkü sürdürülebilirlik dediğimiz konu düğmeye bas hemen ertesi gün olsun denilen bir şey değil.
Hı hı.
E, hep uzun vadeli düşünmesi, e, düşünülmesi gerekiyor ama o uzun vadenin içinde işin içinde orta vade ve kısa vadede de yapılması gerekenler e, bulunuyor.
E, dolayısıyla tabii ben hep e, kurumsal e, sürdürülebilirlik bakış açısıyla bakıyorum. E, kurumsala da baktığımızda işin içinde kurumsal yönetimle ilgili taraf da var.
Hı hı.
Yani işletme gerçekten e, kendi içindeki e, resmi yazılı işte stratejisinde, misyonunda e, sürdürülebilirlikle ilgili ne gibi konulara değiniyor, ne yapıyor, taahhütte bulunuyor mu, bulunmuyor mu?
Hı hı.
E, bunlara e, yönelik e, hem çevresel hem toplumsal konularda adım atmaya yönelik bir takım e, yaklaşımları var mı? E, bunlar e, veyahut ne bileyim bir işletme e, etrafındaki e, topluluklarla nasıl bir ilişki içinde? E, yerel üretip yerel tüketme konusunda e, neler e, e, yapıyor?
Hı hı.
E, olumlu etki yaratmak için e, ne gibi adımlar atıyor? Etik hakla ilgili neler yapıyor? Şimdi bunlar e, hep sosyal konularla ilgili rüşvet ve yolsuzluk tarafındaki attığı adımlar nelerdir? E, bunlar hep e, şeyin e, çevre haricindeki boyutlarını ilgilendiriyor.
Evet.
Bir yanda yönetim organizasyonla ilgili olan taraflar var. Bir yandan toplumla ilgili.
Hepsi bir bütün değil mi? Hepsini bir bütün olarak a, düşünmek gerek.
Evet, o yüzden o yüzden e, işte sürdürülebilirliğin e, insanlara biraz e, şey gelmesinin, e, flu gelmesinden önemli sebebi bu. Çünkü çok bütünsel bir bakış açısına ihtiyacımız var.
Hı hı.
Ve bu bütünsel bakış açısını da bir anda sağlamanız mümkün değil. Bu yüzden de zaten işletmelerin en tepesinde bulunan insanların bu konuya aşina olmaları, farkındalığının olması, ona göre sorumluluk almaları ve ona göre de aksiyona geçecek adımları atmaları gerekiyor.
Hı hı.
En tepeden gelmeyince bu işler e, olmuyor.
Hı hı.
E, ben e, ben e, yani sürdürülebilirlik bu üçünün e, mutlaka bir arada olması e, ve aralarındaki bağın ortaya konulması. Yine kurumsal e, tarafa baktığımızda o yüzden zaten entegre rapor yazıyoruz. E, entegre raporda hem finansal olan taraf var, olmayan taraf var.
Evet.
Olmay- olmayan tarafın içinde e, işte çevre de var. E, çevrenin içinde karbon ayak izleri, e, ne bileyim e, biyoçeşitlilik gibi konular e, e, var. E, sosyal tarafta e, işte çalışanlarla ilgili olarak e, iş güvenliği de e, konunun e, bir parçası. Çevre tarafında atık yönetimi de işin bir parçası.
Evet.
E, e, dediğim biraz önce söylediğim gibi etrafta bulunan topluluklarla ilgili e, insan topluluklarıyla ilişkiler de e, olayın bir parçası.
Hı hı.
O yüzden bütün bunları değerlendirmek ama hangisine ne şekilde öncelik verirken de e, paydaşlara sorarak hareket etmek çok önemli deyip e, burada e, durayım.
Evet, ben hep şu örneği veriyorum. Şu, e, Y K üyeleri sürdürülebilirlik raporunun altına imza atarken o, e, yöneticiye, e, bir sonraki toplantıya götürecek olan, e, şoför arkadaş arabayı çalışır bir vaziyette tutuyorsa hala, siz o şoför arkadaşa eğer bunun bir fosil yakıt tüketimi olduğunu anlatmazsanız diye düşünüyorum. Bu firmanın sürdürülebilirlik konusunda ben tereddüte düşüyorum o zaman.
E şimdi şöyle, biraz önce de söylediğim gibi bu iş en tepede kim varsa ondan başlıyor. Eğer e, en tepede bulunan insanlar, farkındalık dediğim zaman o farkındalığın getirdiği sorumluluk ve onun e, e, da aksiyona dönüşmesi gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
E, yani e, bana göre yönetimde bulunan insanların her zaman e, değdi mi değmedi mi sorusunu sormaları lazım. Örnek vereceğim.
Evet.
Bir toplantıya gidiyorum.
Hı hı.
E, Amerika'da bu toplantı. E, gerçekten o toplantıya gitmem, o karbon ayak izine ve bütün diğer yaratmış olduğum e, etkilere değiyor mu değmiyor mu önce sorusunu sorup ondan sonra e, o kararı almak lazım. E, çünkü ben parasını öderim, nasıl olsa giderim. E tamam, air condition'ın da parasını öderim. O air condition'lar e, bizi soğutuyorlar ya da ısıtıyorlar ama dünyayı bir şekilde ısıtıyorlar.
Hı hı. Evet.
E, ama e, işte bunların e, farkındalığı dediğim zaman e, örnek olma sorumluluğu var e, e, işletmeleri e, yöneten liderlerin, ülkeleri yöneten liderlerin de aynı şekilde. E, o konfor alanından çıkmadan ve aynı hareketleri yapmaya devam ederek ben sürdürülebilirlik e, tarafında üstüme düşeni yapıyorum demek e, çok e, doğru bir yaklaşım e, değil bana göre.
Hı hı. Evet, COP toplantıları da böyle değil mi? Yani diyorum ki gerçekten sözü olan, gerçekten çözümü olan gitmeli diye düşünüyorum. Yoksa e, paramı verdim giderim mantığı e, gerçekten e, artık olmaması gereken bir şey. Elbette bu toplantılar olsun ama artık bir şekil değiştirmesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Yani ülkelerin tabii ki bir araya gelmesi ve bu konuları konuşması çok çok önemli.
Hı hı.
Ama ben şunu da e, hatırlıyorum. Biz ilk e, şeyimizi, e, e, sürdürülebilirlik raporumuzu e, o e, şeyden sonra e, yapmıştık. E, bir COP zirvesinden e, yapmıştık.
COP'tan sonra. Hı hı.
Çünkü benim moralim bozulmuştu. Yani e, e, çünkü hep e, çıkar. E, ya Trump'ta da biraz önce aynı şeyi verdiniz. Yani benim, benim söylediğim şeylerden biri e, kendi ma- çıkarını mı maksimize etmek e, yoksa e, bütün sistemin çıkarını mı düşünmek?
Evet, evet.
E, şimdi burada her ülke kendi çıkarını maksimize edecek bir takım adımlar atmaya çalışıyor. E, öbür e, ülkelerde e, kendilerine göre bir pazarlıklar yapıyorlar.
Hı hı.
E, bu bir şova dönüşüyor. Orası şov mekanı değil. E, orası gerçekten bir takım hedeflerin belirlendiği, o hedeflerin uyulması gerektiği ve insanların, e, ülkelerin işbirliği içinde, bu işbirliği sözü de çok önemli bir şey.
Evet.
Yani e, daha hala o işbirliği sağlanabilmiş değil.
Hı hı.
E, bu, bu şeyde de böyle, Birleşmiş Milletler'de de böyle, her yerde böyle. Gerçekten işbirliği değil, bir takım çıkarların hep e, çatıştığı durumlarla e, karşı karşıya geliyoruz.
Evet. Hı hı.
Ama e, problem ortak bir problem. Ben böyle bakıyorum, öyle söyleyeyim.
Evet, e, sizin bakış açınızı zaten az çok biliyorum. Peki e, ülkemizde yatırımcılar artık sadece kârı değil sürdürülebilir etkiyi de önemsiyorlar mı? E, oran olarak bakarsak elbette önemseyenler var ama yeterli mi?
Biliyorsunuz Türkiye'de çıkan bu e, I S S B T S R S standartları bir ve iki aslında yatırımcılar bakış açısıyla hazırlanan bir standart.
Hı hı.
Yani oradaki kullanıcı yatırımcılar olarak düşünülmüş.
Hı hı.
Dolayısıyla çok önemli çünkü yatırımcılar işin kilit noktalarından biri ve onların bu konuya bakış açısı da bütün operasyonları direkt olarak etkiliyor. Fakat ben yatırımcı tarafında daha tam o farkındalığın ve yine sorumluluk ve üzerine aksiyon, bu üçlü hep beraber geliyor, oturduğunu düşünmüyorum.
Hı.
Ve şu anda bir ülkede ekonomik sıkıntılar yaşandığı zaman da açıkçası ilk önce öncelik ya kardeşim biz önce cebimize paramızı koyalım, ondan sonra ne yapacağım, ne yapacağımıza bakarız e, şeyi oluyor.
Evet.
O yüzden e, burada Türkiye'nin Kamu Gözetimi Kurumu vasıtasıyla dünyada bu standartları ilk tercüme eden ve uygulamaya koyan e, ülke e, olmamız e, açısından çok başarılı buluyorum. Çok da önemli görüyorum.
Hı hı.
E, bunların adım adım etki yaratacağını, bir anda olmayacağını çok iyi biliyorum. O yüzden e, sizin sorunuza istinaden e, burada daha e, çok yolumuz var. Özellikle de yatırımcı.
Hı hı.
Çünkü e, burada bir bakış açısı değişikliğine ihtiyacımız var. Burada e, yatırım yapan insanlar yıllardır finansal getiriye dayalı bir yatırım e, yapma e, eğilimi içindeler. Biz birdenbire bu yatırımı yaparken kardeşim sen olayın e, finansal olmayan tarafında işin içine sok. Çevreye bak. Bu, bu işletmeye sen yatırım yapacaksın ama bu işletme etik bir işletme mi? İşte ne bileyim ben çalışanlarına iyi davranıyor mu? Ee, e, şey, topluluklarla ilişkileri nasıl? Yerel üretip yerel tüketiyor mu? Karbon emisyonları ne durumda? Su tüketimi ne durumda? Biyoçeşitlilik şeyi ne durumda? Enerji tüketimi ne durumda?
Hı hı.
Bunlara e, mı bakıyorlar? Yoksa finansal tabloda efendim EBITDA'da bu var, ben bunu şu kadar çarpanla alırsam, ben bundan şu kadar zamanda da şöyle kar edersem, e, işte bununla karşılaştırdığımda benim e, gelirim bu kadar olur, e, satarsam da bu kadar kar ederim bakış açısıyla mı bakıyorlar? Şimdi benim gördüğüm hala daha e, şu ikinci söylediğim, bu hisse senetleri için de geçerli.
Hı hı.
Yani hisse senetlerine biz televizyona baktığımız zaman o hisse senetlerinin biz sadece finansal değerlerini görüyoruz. Hiç e, Bloomberg'de ya da şeyde hisse senetlerinin yanında şey yazıyor mu?
Hı hı.
Efendim e, bu etik e, olarak bu firmanın e, etik e, şeyi e, şuradan şuraya arttı.
Puanı şudur.
E, ondan sonra ha e, efendim e, çalışan memnuniyeti bu şirkette şuradan şuraya geldi falan filan.
Evet.
Ne oluyor? O bilgilerin hepsinin finansala yansıdığı e, varsayılıyor.
Evet.
Ben bunu kabul ediyorum.
Ama ve lakin e, o finansal acaba gerçekten o öbür finansal olmayanları içine katarak mı o sonuca ulaşıyor yoksa ulaşmıyor? Yatırımcının gözünde bu nedir? Ve yatırımcının gözünde de bunun önemi nedir?
Evet.
Ee, bir, bir önemlilik çünkü kavramı da var zaten e, şeyde, standartlarda da var bu önemlilik kavramı.
Hı hı.
E, finansal olarak önemlilik, evet, bu iklimle ilgili bir e, konu var. Bu finansal olarak da ne kadar önemli? E, şimdi o yüzden e, bunların daha insanların kafasında oturması zaman alacak.
Hı hı.
Hala daha biz ilk beş yüze, ilk bine baktığımızda finansallarla, cirolarla, e, bunlarla bakıyoruz. E, firmanın yarattığı pozitif etkiyle bakmıyoruz. E, daha bunlar için e, sadece Türkiye'de değil, bütün dünyada zamana ihtiyaç olduğunu e, söyleyip susuyorum. Çünkü <laughs> söyleyecek çok şey var.
Peki iklim kanununa ne diyorsunuz bu arada? Bu yardımcı olacak bir argüman mı? Yoksa gerçekten çok ciddi tepkiler, e, yaşadık ki ben iklim kanunun olması gerektiğini savunan gazetecilerdenim. E, siz ne diyorsunuz bu konuda?
Şimdi e, iklim kanunu e, çok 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 önemli bir kanun.
Hı hı.
Kesinlikle de çıkması gereken e, bir kanundu. Dolayısıyla ben bu inisiyatifi dolayısıyla e, çok memnunum. Ama ve lakin yine şimdi e, iklim kanununda eleştirilecek çok şey var.
Hı hı.
Çünkü e, bir kanun çıktığı zaman bu kanunun e, oraya buraya çekilir bir tarafının olmaması lazım.
Evet.
Direkt, özellikle de sürdürülebilirlik tarafında, iklim tarafında çok net e, bilgi vermesi gerekiyor.
Hı hı.
Yani e, örnek vermek gerekirse biraz daha net konuşayım. Mesela Paris İklim Anlaşması'na atıfta bulunması gerekiyor.
Hı hı.
E, mesela e, emisyon azaltımı ve anayasada e, biliyorsunuz e, güvence altına alınan e, sağlıklı ve e, dengeli bir çevrede yaşama hakkı var e, insan.
Hı hı.
E, bu amacın içinde var mı? E, şimdi buna dikkat etmek lazım. Şimdi mesela denkleştirme konusu iklim kanununun içinde. Tamam, denkleştirmeye ben karşı değilim.
Hı hı.
Ama ben bunu şirketlere de hep söylüyorum. Ee, şey yapalım, offset yapalım, denkleştirelim ama esas hedef o değil ki. Esas hedef bizim karbon emisyonlarımızı sıfırlamak, sonra da tepede bulunan iki küsur trilyon tonluk karbonu aşağıya indirmek.
Hı hı.
Yani e, o yüzden e, bizim e, burada denkleştirmenin ötesine belki de kanunda e, bunu buna atıfta bulunup e, üstüne de e, hayır bizim amacımız belki de denkleştirme değil bunun ötesine geçmektir söylemek veya denkleştirmeyi hepten çıkarmayı düşünmek lazım. Çünkü e, e, burada Science Based Targets, bilim temelli e, şey var. E, buna da uyumlu bir şekilde e, hareket etmek e, gerekiyor. İşletmeler bunu e, yapıyorlar. Bu da bir planlama işi.
Hı hı.
Dedim ya, düğmeye basınca anında olan e, şeyler değil. O yüzden e, kanunun içinde buna yönelik gerçekten nasıl emisyonun azaltın, azaltılacağına dair e, bir planlama ve uygulama e, yolunun e, orada haritasının e, paylaşılması e, lazım.
Hı hı.
Sonra
Evet, eksik, eksiklikler var e, ama e, bir çerçeve çizilmiş durumda. O çerçeveyi e, olumlu değerlendiriyorsunuz diye anlıyorum, değil mi?
evet, lafı lafı uzatmayayım ama eleştirilecek tabii ki şeyler var. Aynen öyle.
Hı hı. Evet, e, lafı uzatmanızı elbette çok istiyorum ama on dakika sürem kaldı Zoom'da. O yüzden e, şöyle şunu da sormak istiyorum.
Evet, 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 evet.
E, sürdürülebilirlik konusu e, şirketleri, e, karar alıcıları e, elbette etkiliyor ama bir de bireyleri de etkiliyor muhakkak. O yüzden birey olarak günlük yaşamımızda e, sürdürülebilirliğe katkı sağlamak için en etkili üç adımı bize söylerseniz dinleyicilerimiz de kendilerine buradan bir pay çıkarır diye düşünüyorum.
Tabii ki e, bir kere sürdürülebilirlik dediğimiz zaman e, biz e, elimizi cebimize attığımızda ne yapıyoruz?
Hı.
Neye destek oluyoruz? Neye hizmet ediyoruz? Buna çok iyi e, bakmak lazım. Yani her satın alma yaptığımızda, her e, bir e, karar verdiğimizde, bu gidip online alışveriş yaparken de aynı şey, çok üzülüyorum. Mesela e, gidiliyor kutular bir gidiyor bir geliyor, bir gidiyor bir geliyor, bir gidiyor bir geliyor. Yani inanılır gibi değil.
Maalesef, maalesef.
O yüzden e, yani cebimize her elimize attığımızda e, biz neye hizmet ediyoruz? Bir kere bunu düşünmek. Her şey bundan başlıyor.
Hı hı.
İkincisi e, etkiyle alakalı. E, biz hayatımızdaki davranışlarımızda nasıl bir etki yaratıyoruz? Bunun e, yine hep hesabına e, dikkat etmemiz lazım. Bu farkındalıkla e, yaşamamız lazım. Yani ben sürdürülebilirlik hedefli e, bir bakış açısıyla mı hareket ediyorum? E, yoksa konfor alanımda suyu da tüketirim, işte ne bileyim elektriği de tüketirim, oraya da giderim, bunu da yaparım, bilmem ne yaparım mı diyoruz. Bizim şu anda e, aktivitemizi insanlık olarak bir şekilde azaltmanın yolunu bulmamız gerekiyor ama biz aktiviteyi devamlı daha fazla, daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı nasıl yaparız diye düşünüyoruz.
Hı hı.
E, burada bir e, problem var.
Hı hı.
Yani teknolojiyle sürdürülebilirliğin el ele gitmesi gerektiğine inanıyorum ama buradaki aktivitenin sürekli hızlanması insan mizacına da bana göre aykırı. E, bu bir problem e, ve tüketimi e, devamlı arttırıyor.
Hı hı.
E, e,
Buna iki diyelim. Ben buna şu diyorum. Sorumlu değil, sorumlu tüketim.
evet.
Yani oradaki n'yi kaldırıp sorumlu tüketici olmamız e, olarak değerlendiriyorum onu.
Aynen, e, aynen öyle.
Hı hı.
E, üçüncü dikkat etmemiz gereken şey de e, bana göre e, e, mutlaka ve mutlaka işbirliğiyle alakalı.
Hı hı.
E, yani biz her şeyi yapamayız. E, ama ve lakin doğru işbirliklerini kurarak etkimizi arttırabiliriz. E, ben e, yine sürdürülebilirlik adına özellikle sivil toplum kuruluşları ile işbirliği, e, ondan sonra bu konularla ilgilenen e, insanlarla çevreler yaratmak, Ve e, etkimizi maksimum seviyeye getirebilmek için, yani ikinci soruda e, sorumlu tüketim diyorsam, üçüncü soruda e, doğru etki için doğru işbirliği e, diye e, kısaca e, şey yapabilirim, e, özetleyebilirim.
Hı hı. Maddeleyebiliriz.
E, aynen öyle.
Çok teşekkür ediyorum. Kitabınızdan e, da söz etmek istiyordum ama e, bunu ayrı bir program e, yapmak istiyorum. Sizden burada söz alayım. Süreklilikten sürdürülebilirliğe bir kurumsal sürdürülebilirlik yolculuğu. Gerçekten benim çok e, değer verdiğim, çok etkilendiğim bir kitap. Eminim dinleyicilerimiz de yararlanacaktır. O yüzden e, bunu bir başka programımıza yapalım mı? Böyle bir söz alayım mı sizden?
Olur tabii ki, neden olmasın, memnuniyetle.
E, çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Umarım e, faydayı e, hepimiz adına türettiğimiz e, bir e, görüşme olmuştur, podcast olmuştur. E, tekrar davetiniz için teşekkür ederim.
Ben öyle düşünüyorum. Ben teşekkür ediyorum vakit ayırdığınız için. Ee, Bir başka programda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Son pişmanlık neye yarar? Her şeyi el buraya kadar.